Çok oturan modern toplumlar çok hareket eden avcı ve toplayıcı gruplarla kıyaslanabilir mi? Evet arkadaşlar, uzun bir cümle ama güzel bir şekilde yapacağız. Şimdi kıyaslanabilir mi? Burada ben kann man kullandım. Şimdi kimle kimi kıyaslıyoruz? Çok oturan modern toplumlar. İlk önce modern toplumlar diyoruz arkadaşlar. Kann man moderne Gesellschaften çoğul yaptık. Şimdi nasıl olacak bu modern toplumlar? Çok oturan. Açtık. Relativsatz. Die viel sitzen. Şimdi ne yapacağız? Çok hareket eden avcı ve toplayıcı gruplarla kıyaslanabilir mi diyeceğiz. Mit kıyaslayacağız arkadaşlar. Vergleichen mit D kullanacağız. Mit Jäger. Şu şekilde yaparsak arkadaşlar bu tire sonra bakın und Sammlergruppen. Jäger und Sammlergruppen. Burada ne yapmış olduk? Jäger Gruppen, Sammlergruppen. Bunu veriyor buradaki bu tire. Bilginiz olsun. Şimdi fiilimiz ne oldu? Vergleichen. Değil mi? Kann man moderne Gesellschaften, die viel sitzen, çok oturan modern toplumlar, mit Jäger und Sammlergruppen vergleichen, kıyaslanabilir mi? Avcı ve toplayıcı gruplarla. Nasıl bunlar? Die sich viel bewegen. Sich bewegen yaptık arkadaşlar. Bu da refleksif bir fiil. Bu durumda çok hareket eden avcı ve toplayıcı gruplarla kıyaslanabilir mi demiş olduk. Şimdi arkadaşlar şöyle bir genel toparlayalım. Kann man kıyaslanabilir mi? Vergleichen. Moderne Gesellschaften, modern toplumlar, die viel sitzen, çok oturan modern toplumlar. Şimdi burası ne oldu? Vergleichen mit yaptık. Birini bir şeyle kıyaslama anlamında. Mit Jäger und Sammlergruppen, yani avcı ve toplayıcı gruplarla demiş olduk. Burayı açıyoruz. Nasıl avcı ve toplayıcı gruplar? Çok hareket eden. Die sich viel bewegen. Evet arkadaşlar, bu şekilde çevirmiş olduk. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.